yüz yirminci mektup. Bu mektup yine Mîr Muhammed Nu'mân'a yazılmıştır. Cemiyet sahiplerinin sohbetinde bulunmak lazım olduğu bildirilmektedir. Mîr hazretleri unutmuş olacaklar ki bir selam ve bir haberle hatırlamıyorlar. Dünya hayatı pek kısadır. Bunu en lüzumlu şeyde kullanmak gerekir. Bu en lüzumlu şey de kalbini toparlamış olanların yanında bulunmaktır. Hiçbir şey sohbet gibi faydalı değildir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eshabı sohbetle başkalarından daha üstün oldular. Peygamberlerden aleyhisselam başka herkesten, hatta Veysel Karani'den ve Ömer Mervani'den daha üstün oldular. Halbuki Veysel Karani ile Ömer bin Abdülaziz bin Mervan son dereceye yükselmişler ve sohbetten başka kemalatın hepsine varmışlardı. Bunun için Hazreti Muaviye'nin yanılması Resulullah'ın sohbeti bereketiyle o ikisinin doğru işlerinden daha hayırlı oldu. Bunun gibi Amr İbni As'ın yanlış bir işi o ikisinin şuurlu işinden daha üstün oldu. Çünkü bu büyükler Resulullah'ı görmekle ve melekle birlikte bulunmakla ve vahyi ve mucizeleri görmekle imanları görerek inanmak oldu. Bu saydığımız üstünlükler bütün başka üstünlüklerin temelidir, kaynağıdır. Eshab-ı kiramdan başkası bunlara kavuşamamıştır. Veysel Karani sohbetin bu üstünlüklerini bilseydi hiçbir şey onu sohbetten alıkoyamazdı. Bu üstünlüğe kavuşmak için her şeyi bırakırdı. Allahü Teala dilediğine rahmetini saçar. Onun ihsanı boldur. Farisi Beyt tercümesi. İskender ab-ı hayata kavuşamadı. Nimete kavuşmak zorla, zerle olmadı. Ya Rabbi, bu dünyada bizi o büyüklerin zamanında yaratmadın ise de ahirette mahşer meydanında bizi onların arasında bulundur. Peygamberlerin efendisi hürmetine aleyhi ve aleyhimüssalatu ve tahiyyatü ve teslimat bu duamızı kabul buyur.